Umut, hadi derse devam ediyoruz. Umut. Umut!
Ne oluyor?
Umut!
Abla ne oluyor?
Umut!
Ne oldu ya? Yok mu odasında?
Umut!
Dur, dur buluruz.
Gelsen ne güzel olur. Çok eğleniriz.
Bilmiyorum. Mimi izin verirse gelebilirim.
Umut ne yapıyorsun sen? Niye bize sormadan dışarı çıkıyorsun? Bu yaptığın normal mi?
Can'ın babası onu yarın halı saha maçına götürecekmiş. Ben de gidebilir miyim?
Hayır, gidemezsin.
Neden ya neden? Neden gidemiyorum?
Çünkü ödevlerin oluyor, onları yetiştirmemiz gerekiyor.
Yalan konuşma. Ödevleri beraber yetiştiriyoruz.
Can, oğlum hadi sen eve git, annenler merak eder hadi.
Cadısın sen, cadı cadı.
Ben ilgilenirim. Gel buraya.
Merak etme oğlum. Baban seni o cadıya bırakmayacak.
Küs müyüz? Tamam, kusura bakma biraz fazla tepki gösterdim. Ama senin iyiliğin için Umut. Bak büyüyünce anlayacaksın beni.
Git odamdan.
Yarın gidebilirsin maça.
Gerçekten mi?
Evet, ben götüreceğim seni.
Of ya, ben seninle gitmek istemiyorum. Sen kadınsın.
Ama ödevleri beraber yapıyoruz. Ne olmuş, kadınlar maça gidemiyor muymuş?
Hayır, gidebilir ama herkes babasıyla gidiyor.
Oo. Hoş geldiniz efendim.
Ay tam ihtiyacım olduğu zamanda. Teşekkür ederim. Ne yaptınız? Barıştınız mı?
Herkes babasıyla gidiyormuş maça. Benimle gitmek istemiyor.
Aman boş ver ya. Onu maça götüren bulmuş da beğenmiyor. Ay eninde sonunda isteyecek. Üzme kendini sen.
Bazen hiç baş edemeyecekmişim gibi geliyor. Kafamın içi darmadağınık bir çekmece gibi. Bir tarafı topluyorum, bir taraf dağılıyor. Yok. Yetemiyorum, yetişemiyorum hiçbir şey.
Taşıdığın yükler ağır be ablam. Ondan yani böyle hissetmen çok normal. Ama bak ben buradayım. Umut iyi, sağlıklı. Biz bir aradayız ya. Her şeyin üstesinden birlikte geliriz. Sen sıkma ya canını bu kadar. Canım benim.
Ne haber Gökçe?
İyi senden.
İyi. Ferzan'la konuşmam gerekiyor, uygunsa tabii.
Bakalım o seninle konuşmak istiyor mu?
Kim geldi? Aa, Mihri. Önemli bir şey mi var?
Evet, önemli bir şey konuşmamız lazım. Uygun musun?
Tabii canım, girsene içeri lütfen.
Kahve içiyorduk biz, sana da koyayım mı?
Ha, yok sağ ol, fazla kalmayacağım.
Oturmaz mısın?
Yok, oturmayayım da.
Seni dinliyorum.
Şimdi Umut futbol oynamak istiyor. Benim onu halı sahaya götürmemi istemiyor. Ben de düşündüm, belki siz beraber vakit geçirmek istersiniz diye. Anladım. Sormadım farz et.
Neyi anladın Mihri? Ha, lütfen söyler misin bana ne anladın?
Şunca yıldır senden Umut'la ilgili ilk defa bir iyilik istiyorum. Onu da yapmıyorsun, bunu anladım.
Ben keyfimden mi göremiyorum o çocuğu? He? Ben o çocuğun yüzüne ne zaman baksam kızımın başına gelenleri hatırlıyorum.
Melisa'nın başına gelenlerle Umut'un ne alakası var? Umut da o herifin kurbanı. Neden küçücük çocuğa ceza kesiyorsun hala?
Ya ben kimseye ceza falan kesmiyorum. O pisliğin çocuğu o. Benim kızımın ölümüne sebep olan o pisliğin çocuğu. Ve ben kimseye ceza falan kesmiyorum. Anlamıyor musun beni? Ben Melisa öldüğünden beri bir kuyunun dibindeyim. O çocuğun yüzüne ne zaman baksam içimdeki ateş harlanıyor. Anlatamıyor muyum? Anlamıyor musun?
Sen ister kabul et, ister kabul etme, o senin öz torunun. Küçücük çocuk o. Anası yok, babası yok, bizden başka kimsesi yok. Yapma böyle.
Yapamam.
Yapamam.
Kızın için de mi yapmazsın?
Bunu yapma. Bana bunu yapma.
Tamam, sağ ol yine de. Yani hiç sormamam gerekiyordu. Niye geldim ki zaten?
Ben seni geçireyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.